Merhabalar sevgili öğrenciler, Eğlenceli Deneyler dersimize hoş geldiniz. Bu hafta iki tane deneyimiz var. İki küçük deney hazırladık sizler için ve bunlar da besinlerle ilgili. İlk deneyimiz besinler, bazı sebze ve meyveler kesildiği zaman neden kararırlar? Çocuklar günlük hayatta çokça gözlemleriz. Patatesi soyduğumuzda, muzu kabuğunu soyduğumuzda, veya elmayı soyduğumuzda bunun gibi bir örnekleri çoğaltabiliriz. Bunlar soyar soymaz kararmaya başlarlar. Neden sararırlar? İçerisinde bulunan polifenol oksidaz dediğimiz bir enzim, yani yapısındaki bir enzim soyulduğu zaman oksijenle, yani havadaki oksijenle tepkimeye girer, temasa geçer ve burada bir oluşan tepkimeden dolayı meyvemiz ya da sebzemiz kararır. Şimdi bugün bunu gözlemleyeceğiz. Nesini gözlemleyeceğiz? Bu kararmayı nasıl engelleyebiliriz biz? Bunun için farklı yöntemler var. Bir tanesi soyar soymaz suya koymak. Bir diğer yöntem de limon gibi bir C vitamini kullanmak. Tıpkı suya koymak gibi üzerine limon sürersek veya limonlu suya koyarsak aynı şekilde kararmayı engelleyebiliriz. Şimdi bunu gerçekten böyle olmadığını gözlemleyeceğiz. Bunun için malzemelerimiz bir limon sıkacağına ihtiyacımız var. Limon suyunu sıkabilmek için bir adet elma kullanacağız. Elmanın kararıp kararmadığını gözlemleyeceğiz ve iki tane limon kullanıyoruz. Bunları kesebilmek için, elmayı kesebilmek için bir bıçak kullanacağız ve bunları bir tabak içerisine yerleştireceğiz. Lütfen bu deneyi yaparken meyveli ya da sebzelerin kesimi sırasında evdeki büyüklerinizden yardım alınız. Şimdi ben limon suyunu biraz sıkmıştım. Biraz tekrar burada yapacağım. 1,5 limonu sıkmıştım. Kalan yarımı da limon sıkacağı ile sıkıyoruz. Eğer evde meyve sıkacağınız varsa bunu da kullanabilirsiniz. Limonumuzu sıktıktan sonra da bir bardak içerisine alıyoruz. Herhangi bir bardak olabilir. Daha sonra elmamızı keseceğiz. Evet, yaklaşık yarım çay bardağı kadar limon suyu hazırlamış olduk. Şimdi elmamızı keseceğiz. Önce yarıdan kesiyorum. Daha sonra tekrar bir halka olacakmış gibi alt kısmından biraz daha kesiyorum. Evet. Şimdi burada şöyle yapacağız. Elmamızın yarısına limon suyu süreceğiz, yarısına sürmeyeceğiz. Ama biraz da havada kenarda küp küp doğrayıp gözlemlemek için bakacağım. Bunlardan birkaçını dışarıda bırakacağım. Birkaç tanesini de limonlu suyumuza koyacağım. Biraz daha dilimliyorum o yüzden.
Evet. Şimdi şunları da kenara alalım. Çocuklar, yarısına limon suyu süreceğiz. İsterseniz bir kaşık yardımıyla, isterseniz parmağınızla ya da bir kulak çubuğuyla sürebiliriz. Limon suyuna daldırıp bakın bu sağ yarısına, bana göre sağ yarısına elmanın limon suyunu sürüyorum. Diğer tarafına da sürmeyeceğim. Tabii kararma meyve sebzenin çeşidine göre değişir. Hemen olmayabilir. Bazen birkaç dakika geçer. Biz de biraz iyice kararmasını gözlemlemek için bekleyeceğiz. Bakın limon suyumu yarısını sürdüm. Şimdi birkaç tane elmamı da içine attım. Şimdi bekleyeceğiz. Bunların limonlu olan ve olmayan kısımları nasıl değişecek, ne taraflar kararacak, kararmayacak bunu göreceğiz. Şimdi bunlar kenarda bekliyor. Şimdi gelelim ikinci deneyimize. İkinci deneyimizde evde organik gazlı bir içecek hazırlayacağız. Normalde biliyorsunuz gazlı içecekler zararlı, içerisinde katkı maddeleri oldukça fazla. Ama biz bunu evde daha sağlıklı bir şekilde hazırlayabiliriz. Bunun için malzemelerimiz yarım bardak su. Tabii biz burada bir bardak gazlı içecek hazırlayacağız. Bunun için ölçülerimiz yarım bardak su, bir paket karbonat, bir kaşığa ihtiyacımız var ve yarım bardak da portakal suyu. Portakal suyu yerine istediğiniz başka bir meyvenin suyunu da kullanabilirsiniz ama önemli olan portakal gibi, limon gibi asitli içecekler, meyveler olması. Şimdi yarım bardak suyumuza karbonattan yaklaşık, paketin tamamını kullanmıyorum. Bakın bu şekilde tatlı kaşığımın ucuyla aldım ve karıştırıyorum. Şimdi çocuklar burada birazdan portakal suyunu da döktüğümüzde bir tepkime oluşacak ve bu tepkime sonucunda açığa çıkan gaz bizim içeceğimizin gazlı olmasını sağlayacak. Evet, bu limon suyundan şimdi portakal suyundan içerisine dökeceğiz. Yavaş yavaş. Evet, sesleri de duyabilirsiniz. Bakın gazlı hava parçacıklarının üzerinde gözlemliyoruz. Burada ne oldu? İçerisinde bulunan karbonatlı su ve portakal içerisinde bulunan maddeler tepkimeye geçtiler. Bu aslında bir asit baz tepkimesidir ve tepkime sonucunda açığa karbondioksit gazı çıkar ve bu gazla içeceğimizin gazlamasını sağlar. Bu şekilde evde organik bir gazlı içecek hazırlamış olduk. Evet, şimdi elmalarımıza gelecek olursak Henüz tabii yeterli zaman geçmedi ama yine de farkı gözlemleyebiliriz. Bakın, limon olan kısım burası, olmayan kısım burası kararmaya başlamış. Dışarıda bekleyen elmalarım bu şekilde, limon suyundakini aldığımda ise çok daha canlı bir şekilde olduğunu gözlemliyoruz. Bakın, şu şekilde kıyaslayacak olursak, çocuklar tekrar belirteyim. Burada kararması için yeteri kadar zaman geçmedi. Biraz daha beklediğimizde, yani birkaç dakika daha fazla beklersek bu farkı çok daha iyi gözlemleriz. Evet, bunun sebebi neydi? Normalde meyve ya da sebzelerimizin içerisinde bulunan enzim soyulduğunda hava ile temas eder ve bu temas sonucunda oluşan tepkime sonucu sebzemiz ya da meyvemiz kararır. Ama bunu limon sürersek üzerine, limon aralarındaki hava ile etkileşimini keser ve bu sayede de meyve ya da sebzemiz kararmaz. Bu öneriyi evde yetişkinlerinize de söyleyebilirsiniz. Kararmasını önlemek için sebze ya da meyvelerinizin. Bu haftaki deneylerimizin sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.